Merhaba arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim'in yayınladığı 9. sınıf sınava hazırlık örnek soruları çözeceğiz. Burada öğrenme çıktılarını da vermiş. İlki geometrik dönüşümlerle ilgili. Videoyu durdurup soruyu okuyabilirsiniz. Şimdi bizden şey istiyor. Bir dörtgen vermiş. ABCD dörtgeni. 2 birim sağa, 3 birim aşağı ötele diyor. Ve yeni bir dörtgen oluştur diyor. Ardından bu dörtgeni de D doğrusuna göre yansıma dönüşümünü bulmasını istiyor. O da bu dörtgenmiş. Şimdi ben vakit kaybetmemek adına şurayı hızlı hızlı göstereceğim. 2 birim sağ, 3 birim aşağı ötelerken şekli komple değil köşelerden öteliyoruz. Yani 2 birim kare saydım, sağa gittim. 3 birim aşağı gittim. D doğrusu buradan buraya taşındı. Hepsini bütün köşeler için yapacağım. 2 birim sağa, 1, 2, 3 birim aşağı. C buraya geldi. Daha sonra istersen B'yi 2 birim sağa, 3 birim aşağı oynatabilirim. Ya da C'den B'ye düz bir çizgi var. 1, 2, 3, 4 kare mesafe. Onu direkt böyle taşıyabilirim. Çünkü biz ötelediğimizde şekli değiştirmiyoruz. Şekli aynen başka yere taşımış oluyoruz. Aynı şekilde AB arası mesafe 5 kare. Şöyle A üssü buraya taşındı. D ile A arasında bakın 1 karelik bir uzunluk olacak. Şu şekilde oluşturdum. Şu an bu yaptığımız işlemin ismi öteleme işlemiydi. Yani şekli bozmuyoruz. Sadece koordinat sistemindeki yerini değiştiriyoruz. Şimdi ikinci yapacağımız işlem D doğrusuna göre yansıması. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor sınavda. Yansımayı eğer bu şekilde verdiyse sanki ayna görüntüsü gibi şekil değişmiş olacak. Ya da bir harfi yansıtabilirsiniz ama orada simetrik bir harfse yansıması değişmez. Örneğin A harfini, O harfini düşünün. Yansıttığında yine aynı şekil olur. B harfini ya da D harfini yansıttığında o aynadaki görüntüsü farklı olacak. İkinci dikkat edeceğiniz şey verdiği doğrunun ekseni. Mesela x ekseni boyunca verseydi AB çizgisine göre yansıtmış olacaktım. Ama doğrum burada olduğu için CB doğrusuna göre yansıtıyorum. Şimdi mesafelerin aynı olması gerekiyor. Bir köşeyi tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kare var. Bu C'yi yansıtırken buradan da 7 kare saymam gerekiyor. Şöyle C üssü buraya geldim. Aynı şekilde B aynı hizadaydı. 7 kare. 7 kare atladım. Aynadaki görüntüsü B üssü buraya geldi. Ve şekil bu şekilde değişmiş oldu. Şimdi bu C'yi yansıttığım gibi B'ye bakıyorum aynı hizada. Bu da buraya 7 birim uzunlukta. O zaman bunu aynadan yansıttığımda buradaki görüntüsü oluştu. Ve şurada 5 birimlik. Şimdi B doğrusunu yansıttık. Bütün köşeleri buna göre yansıtacağız. Zaten B'yi yansıtınca ve 5 birim gidince A'ya da ulaşmış olduk. D doğrusu şuradan saydığınızda eşit kare geldiğinde buraya yansıyor. Orayı biraz hızlı olmak adına önceden belirlemiştim. Şimdi bunları birleştiriyorum.
Burada en son doğru mu çizdim diye dikkat ederken mesela 2 birim aşağı inmesi lazım D'den C'ye. Burada da yine düşeyde 2 birim inmiş. Onları kontrol edebilirsiniz. Aynadaki yansıması olduğu için şekil farklı bir şekil oldu. Yani öteleme de şekil değişmedi. Yansıttığımda ise şekil değişti. İkinci soru benzer üçgenlerle ilgili bir soru. Bize burada bazı uzunlukları vermiş. AD DB'ye eşit ve 2,5 santimetreymiş. Onları yerleştiriyorum. AH FC'ye eşit birer santim. HG uzunluğu ve GF uzunluğu ikişer santimmiş. Şu çizgiler uzunluk anlamına geliyordu. Burası 7, EC de 3 santimetreymiş. Üçgeni oluşturduk. Bizden ne istiyor? Bu noktaları birleştirerek ABC üçgenine, yani büyük üçgene benzer üçgen elde etmemizi istiyor ve benzerlik koşulunu açıkla diyor. Yani açı açı benzerliği mi yaptın, kenar açı kenar mı yaptın onu soruyor. Şimdi benim ilk dikkatimi çeken buranın çift sayı, burayı da eşit olarak ayırmış olması. O halde D ile G'yi birleştirirsem şöyle oranlara bakalım. 3'e 3, 2,5'a 2,5. Yani burada kendi içlerinde eşitlikler oluşmuş oldu. Şimdi ben bunu birleştirdim. Peki bunun benzerlik koşulu ne oldu? Oranlar eşit olduğuna göre şu DG kenarıyla BC kenarı birbirlerine paralel oldular. Dolayısıyla paralel oldukları için yöndeş açılar gereği bu açılar birbirine eşit. Buradaki açılar birbirlerine eşit. Dolayısıyla 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 açısı da aynı olan iki üçgen oldu. Hangi üçgenler bunlar? ADC üçgeni, ADG üçgeni ile ABC üçgeni birbirlerine benzer oldular. Üçüncü soruya gelelim. Dik üçgen görüyoruz. Bütün kenar uzunlukları verilmiş. A şıkkında demiş ki bu üçgenin üçgendeki BAC açısının ölçüsünün 90 derece olduğunu doğrulayınız. Şimdi üç kenarda belliyse, bu da dik bir üçgense demek ki bizden Pisagor teoremini uygulamamızı istiyor. Neydi Pisagor teoremi? 90 derecenin karşısındaki kenar hipotenüs uzunluğu. Diğer kenarların karelerini topluyorum. Hipotenüsün karesine eşitliyorum. Yani 15'in karesi artı 20'nin karesi 25'in karesine eşit mi diye kontrol edeceğiz. Eğer bu eşitlik sağlanırsa bunu doğrulamış olacağız. 15'in karesi 15 çarpı 15. 20'nin karesi 20 çarpı 20. 625 yapar. O da 25'in karesine eşit. Yani doğrulamış olduk bunun 90 derece olduğunu. Zaten bu üçgen 3, 4, 5 üçgeninin katları. Onu da görebiliyorsunuz. B sorusunda bambaşka bir şey sormuş. Bu üçgenden hareketle diyor ki H elemanıdır BC. Yani BC kenarına ait bir H noktasından bahsediyor. AH diktir BC olacak biçimde 12 cm uzunluğunda AH uzunluğunu çiziniz ve uzunlukları sormuş. Şimdi orayı çizelim. BC'ye bir H indirecekmişim. Dik olacakmış. Yani yükseklikten bahsediyor. Şurada dik olduğunu söyledi. Bu 12 cm uzunluğunda olacakmış. Şimdi şunu görüyorum. Dik üçgenin dik köşesinden tekrar yükseklik indirmiş. Dikten diki gördüğümüzde bunun Öklit teoremi olduğunu söylüyorduk. Burada bunu uygulayabilirsiniz. Veya ilk kısımda yaptığınız Pisagor teoremini de uygulayabilirsiniz ki daha kolay olur. 3, 4, 5 üçgenini fark edelim. Burada istersek karelerini de alabiliriz ama bizim için daha kolay olacak. Neydi 3, 4, 5 üçgeni? Bunların karesinin toplamı 5'in karesine eşit. Bunu çok karşılaştığımız için ezberleyelim demiştik. Şimdi burada bakıyorum hipotenüs şu soldaki üçgende 15. Yani bu üçgeni 3 ile katlamış. O zaman bunu da 3 ile katlarım 12, 3 ile katlarım 9. Bu da bir özel üçgen. Şimdi 3, 4, 5'in 3 katı olan 9, 12, 15 üçgeni gereğince BH uzunluğuna 9 dedim. Hiç Öklit'i uygulamama gerek kalmadı. Şu BC'nin tamamı 25 verilmişti. Ben bir parçasına 9 koyduysam burası 25 eksi 9'dan 16 kalır. Dikkat ederseniz bu da 3, 4, 5 üçgeninin 4 katı. Bu tarafta dikkat ederseniz 3, 4, 5 üçgeninin 4 katı. 4 katı 12, 4 katı 16, 4 katı 20 bu üçgeni sağlamış oldu. Son sorumuz benzerlikle ilgili bir problem şeklinde vermiş. Şimdi soruda bize bir çubuğunu ve bunun gölgesini vermiş. Işık kaynağımız burada olduğu için çubuk şöyle büyük bir gölge oluşturdu duvarda. Şu mesafe 6 verilmiş. Aynı zamanda çubuğun gölgesinin boyu kendi boyunun 4 katıdır demiş. Yani K'ya 4K gibi düşünebilirsiniz. Benzerlik kullanacağım için K'ları yazmayayım. Zaten sadeleşecek. 1'e 4'müş gibi düşündüm. Ama tabii 2'ye 8, 3'e 12 katları da olabilir. Şimdi bizden ne istiyor? Çubuk ışık kaynağına 1 metre yaklaştırıldığında gölge boyunun değişmemesi için ışık kaynağının ilk konumuna göre kaç metre geriye çekilmesi gerektiğini bulunuz. Öncelikle şu mesafeyi bir bulalım. Çubuk ışık kaynağına ne kadar uzaklıkta? Şuraya x desem, Thales'i uyguluyorum. 1'in 4'e oranı, x'in tamamına oranı. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, paralellerden bahsettiğim için x'in 6'ya oranı demiyoruz. X'in tamamına oranı diyoruz. Ona dikkat edelim. Şimdi işlemi yapayım. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 4 çarpı x eşittir 1 çarpı x artı 6. X karşıya eksi olarak geçti. İki tarafı 3'e böldüm ve uzunluğu buldum.
X uzunluğu 2 birimmiş, 2 metreymiş. Şimdi ben ne istiyordum? Çubuk ışığa doğru 1 metre yaklaşsın. O zaman şu 2'yi birebir ayırayım ve çubuğu şuraya taşıyayım. Şimdi çubuk aynı çubuk, o yüzden boyu değişmedi. Çubuk yine 1 birim. Şurası 2 idi. 1 santimini buraya harcadım. Geriye 1 santim kaldı. Ama istiyorum ki gölge boyu değişmesin. O zaman şöyle gölgeyi tersten çizersem bunun değişmemesi için ışık kaynağını sola doğru taşımam lazım. Zaten o da ne kadar taşıyacağımı soruyor. Evet, şimdi ışık kaynağını taşıdık. Şuraya Y diyelim. Şuradaki üçgeni baştan düşünürsek, şöyle rahat anlaşılması için bir daha çizeyim. Artık yeni çubuğumuz burada 1'e 4, işte x'e 4x. Şurada 1'den 6'ya 7 birimlik bir mesafe var. Şurada da buradan kalan 1 ile y'yi birleştirdiğimde y artı 1'lik bir mesafe oluştu. Şimdi tekrar Thales'i yapıyoruz. 1'in 4'e oranı y artı 1'in 7'ye demiyoruz tamamına oranı. Yani y artı 8'e oranı. İçler dışlar yaptığımda 4 çarpı y artı 1 y artı 8'e eşit. İşlemi yaptığımda y'yi 4 bölü 3 buluyorum. Yani geriye çekilmesi gereken mesafe 4 bölü 3. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.